Efendim herkese selamlar. Ben olsam ne alırdım serisinin iki bin yirmi iki yılı içerisindeki ikinci videosuyla karşınızdayım. Bir yıl başında yapmıştım yaklaşık üç ay önce. Şimdi de yeniliyorum. Aslında yenileyip yenilememek konusunda bayağı arada kaldım. Zira üç aylık bir sürede çok devasa değişiklikler yok. Listeyi çıkarttıktan sonra ilk videoyu izledim. Bazı modeller inanılmaz fiyat artışları sebebiyle çıkmış. Birkaç yeni model eklenmiş benim listeye. Bilmeyenler için hemen modellere geçmeden önce hatırlatma yapayım. Bu seride ben olsam ne alırdım dediğim cihazları olabildiğince ince eleyip sık dokuyup çok az model, hemen hemen her fiyat bareminden sadece bir model alarak devam ediyorum ve o modelleri alırken fiyat performansı daha çok göz önünde bulunduruyorum. Tabii ki ya şu modelde olamaz mıydı diyebileceğiniz ve benim evet olabilirdi diyebileceğim pek çok model var. Yani bu telefonlar dışındaki hi-, hiçbir telefon alınmaz gibi bir iddiam yok. Zaten çok saçma olur. E, haberiniz olsun, en baştan söyleyeyim. Sadece bir model seçme opsiyonum olduğu için böyle devam ediyorum. İsterseniz hemen ilk telefonumuzla üç bin lira bandıyla başlayalım. Benim geçtiğimiz aylarda kanalımda incelediğim, bugün dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolama olan sürümü iki bin dokuz yüz lira bandında satılan Omix'in X beş yüzü benim hani bütçem kısıtlıysa ilk gidip alacağım üç bin lira bandındaki telefon olurdu. Neden? üç bin lira, iki bin üç bin lira bandındaki telefonları sıralarken ben olsam hangisini alırdım derken gidip ilk baktığım şey işlemci arkadaşlar. Çünkü tahmin edebileceğiniz gibi iki bin üç bin lira bandında gerçekten bugün kullanırken sizi çok üzecek, çok yavaş, pek çok akıllı telefonda çok kötü işlemciler var. Günümüz standartlarına belli bir ölçüde ayak uydurabilecek, düzgün işlemciye sahip birkaç model vardı. Onlardan biri de Helio G seksen işlemcisiyle Omix'in X beş yüz modeli. Helio G seksen giriş seviyesi bir işlemci ama bugün orta ayarlarda pek çok oyun oynayabilirsiniz. Telefonu kullanırken arayüzde, uygulamalarda bu fiyat bandındaki pek çok rakibindeki işlemciye göre çok daha makul bir performans elde edebileceğiniz için ilk model olarak bunu seçtim. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolama yine günümüzün güncel ihtiyaçlarını karşılayacak değerler. Benim kanalımda bir incelemesi var. Daha detaylı işte kamera performansına bakmak, diğer konularına bakmak için o videoyu izleyebilirsiniz. Ön siparişte çok güzel bir kablosuz kulaklıkla geliyordu ama galiba o kampanya artık devam etmiyor. O kampanyada devam etseydi kulaklıkla beraber baya baya iyi bir fiyat performans telefonu olacaktı giriş seviyesinde. Artık ne yazık ki üç bin lira giriş seviyesi biliyorsunuz.
beş bin miliamper pili var. I P S L C D ekranda bin seksen p Full H D çözünürlük sunuyor. Genel paket olarak baktığımızda iki bin dokuz yüz lira için günümüzün güncel giriş seviyesinde bir akıllı telefonda olması gereken özellikleri olduğu için ilk olarak omix X beş yüz ile başladım. Birazcık daha bütçenizi arttırabiliyorsanız bugünün fiyatıyla üç bin sekiz yüz lira ki benim kanalımda yine inceleme videosu var. Ben incelediğimde üç bin T L'ydi. Yaklaşık sekiz yüz liralık bir zam almış Samsung'un Galaxy A yirmi iki modeli. Kerem niye sekiz yüz dokuz lira daha fazla verelim, omix X beş yüz yerine Samsung alalım diyorsanız bunun başlıca ana sebebi bir, ekranda Super AMOLED panel var ve altmış hertz değil doksan hertz'e kadar daha yüksek bir tazeleme hızına ulaşabiliyorsunuz bu telefonda. Samsung'un ara birimi pek çok kişi için daha alışılagelmiş, daha sürprizsiz bir arayüz. Aynı işlemci var. Yine G seksen işlemcisi var. Orayı hızlıca geçiyorum. Yine dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolama. Ben baz modeli baz aldım. Onu da geçiyorum. Ana kamerasının özellikle fotoğraf performansı omix X beş yüze göre gözle görülebilir derecede daha iyi. İncelemede anlatmıştım. Optik imaj sabitleyici var bu telefonun ana kamerasında ama siz yokmuş gibi kabul edin. Çünkü hani o sensör zaten üst düzey bir sensör olmadığı için videolarda falan öyle çok ahım şahım sonuçlar elde edemiyorsunuz ama genel kamera performansı bu fiyat bandında omix X beş yüze göre veya pek çok o fiyat bandındaki telefona göre daha iyi olduğu için A yirmi ikiyi listeye ekledim. Yine beş bin miliamperlik bir pil kapasitemiz ve on beş watt'a kadar da bir şarj desteğimiz var. Artık en az otuz üç watt'tan aşağısını hızlı şarj demeyeceğim. E, haberiniz olsun sizin de. Bir sonraki modelle devam edelim. Şimdi arkadaşlar normalde dört bin lirayla beş bin lira bandının en kalabalık bant olması gerekiyor ama ben bu banttaki fiyatlara baktığımda hep kendimi şunu söylerken buluyorum. Ya buna bu parayı vereceğime işte beş binin biraz üzerine çıkarım şunu alırım ya da buna bu kadar para harcayacağım ama daha çok veririm bunu alırım ya da daha düşüğe bunu alırım. Yani böyle çok arada kalmış ve mevcut fiyatlarını hak etmeyen çok fazla telefon var. Özellikle işte birkaç senenin, e, çok ciddi iki x üç x zamlanmış orta düzey akıllı telefonları gibi. O sebeple şimdi dört bin beş bin bandında alınabilecek, buraya not olarak ekledim ama listede yokmuş gibi düşünün. Poco'nun M üç Pro beş G modeli var. Bu cihazı almamın da sebebi aslında baktığınızda diğer özellikleriyle, yani mesela ekrana bakıyorsun I P S L C D bin seksen p, hani ekstrası olmayan bir, e, telefon.
Niye aldın derseniz MediaTek'in Dimensity serisinden bu fiyat bandı için rekabetçi, iyi sayılabilecek bir işlemcisi var. Tabii ki beş G destekli ama tek avantajı o. Hani ben kendime telefon alacak olsam zaten bu videonun amacı o. dört bin beş yüz liraya Poco M üç Pro vermektense bütçemi biraz daha yukarı çıkartıp beş bin liranın biraz daha üzerine çıkartıp zaten artık son altı ayda falan herhalde en çok tavsiye ettiğim telefon, hızlıca geçeceğim o yüzden. M elli iki beş G alırdım. Hızlı geçeyim. Niye M elli iki beş G'yi tavsiye ettiğimi daha önce defalarca konuştum. Başta sebebi Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz beş G gibi gerçekten amiral gemisine çok yakın performans alabildiğiniz hem telefonu kullanırken hem oyunda bir işlemciye sahip olması ve şu anda M elli iki hariç bu fiyata hiçbir akıllı telefon böyle bir işlemci sunamıyor. altı bin liranın yedi bin liranın üzerlerine çıkmanız lazım. Mesela benim yine tavsiye ettiğim Realme'nin G T Master Edition'ında var. O sekiz bin lira. Bu cihaz o işlemciyi beş bin liraya sunuyor. Aslında temel bu cihazı önermemin ana sebebi bu. Süper AMOLED panel, yüz yirmi hertz tazeleme, kamera performansı gayet iyi. Yine kanalımda detaylı bir incelemesi var. Daha detaylı sonuçlara ulaşmak için onu izleyebilirsiniz. beş bin miliamper pil ve yirmi beş wattlık bir şarj desteği var. beş bin liraya birkaç hafta önce kampanyalar oldu, satılıyordu M elli iki. Yine öyle bir kampanya yakalarsanız ne ala, ama benim bu videoyu çektiğim an itibariyle fiyat beş bin üç yüz beş bin dört yüz lira bantlarına tekrardan çıkmış durumda. Bir sonraki bantta bana çok sorusu gelen ve benim de kendi içerisin, içeri, içimde bunu daha önce sıklıkla konuştuğum S yirmi Fan Edition mi almalı, A elli iki S beş G mi almalı? Çünkü baktığım zaman ikisi de yaklaşık yedi bin lira civarında. S yirmi Fan Edition biraz daha pahalı. Tabii ki Snapdragon versiyonundan bahsediyorum. Exynos versiyonunu zaten önermiyorum. Bu soruya benim verdiğim yanıt, eğer bütçemi biraz daha arttırabiliyorsam S yirmi Fan Edition alırdım. Çünkü işlemci performansı olarak bir tarafta yedi yüz yetmiş sekiz beş G var, bir tarafta sekiz yüz serisinden bir işlemci var ama çok büyük fark olmamasına rağmen sekiz yüz serisi işlemci biraz daha mantıklı. Kamera performansında ben S yirmi Fan Edition'ın ana kamera ve yardımcı kamera dizimlerini daha amiral gemisi seviyesinde gördüğüm için kamera konusunda biraz avantajlı. Bu her iki telefonda fiyat performans olarak iyi telefonlar mı? Evet. Birini almak hata mı? Hayır. İkisi de tercih edilebilir ama ben yine S yirmi Fan Edition tarafında kendi tercihimi kullanırdım. Sebepleri de söylediğim gibi. Açıkçası geçen videoda söylediğim gibi yedi sekiz bin liranın üzerine çıkıyorsam şu anda böyle çok gözüme kestirdiğim, fiyat performans olarak harika gördüğüm bir Android tarafında bir telefon yok ki kendi naçizane görüşüm, eğer amiral gemisi seviyesine çıkacaksak pek Android tarafına gitmemek yönünde. Ama şu parantezi açayım. Şimdi önümüzdeki haftaydı yanlış hatırlamıyorsam Xiaomi'nin on iki modelleri gelecek. Allah bilir fiyatı ne olur. Realme'nin G T iki Pro'su elimde var. Henüz daha kullanma fırsatı bulamadım. A otuz üç beş G kullanıyordum. Onun incelemesini çekeceğim. Realme'ye sonra geçeceğim. sekiz bin lira bandında benim gerçekten beğendiğim, tavsiye de ettiğim G T Master Edition var ama altı yedi bin liraya satılan bir telefondan hani o fiyat farkını gerektirecek ne var derseniz tasarımı çok özgün, güzel. Onun dışında hani altı bin liralık, yedi bin liralık telefonlarla benzer özellikleri sunuyor. O parantezi açayım. Yine aslında bir önceki videodaki gibi bence yedi sekiz bin liranın üzerine çıkıyorsak benim kendime sorduğum soru şu olurdu. iPhone on bir mi, iPhone on iki mi? İki cihaz arasında bugün itibariyle az buz bir fiyat farkı yok. Neredeyse bir asgari ücretlik fiyat farkı var. Biri on bir bin beş yüz lira civarlarında, biri de on dört bin lira civarlarında. Hani herkesin tabii ki bütçesi, kararı farklı olur ama yani ben zaten gemileri yakmışım, on bir bin liralara çıktıysam tercihimi biraz daha yanarak on iki almak tarafında kullanırdım. on bir de kesinlikle iyi bir telefon ama ekran tarafında on birde I P S L C D kullanılıyordu. on ikiye geçtiğinde O L E D tabanlı. Doğal olarak işlemci değişti, kamera sensörü değişti vesaire vesaire. Ulan yanmışken on bir bin beş yüzü veren on dördü de verir. En azından almışken daha güncel, beni daha uzun süre kullanırken de daha iyi özelliklerle mutlu edecek bir telefon alayım der. Zorlar kendimi, on iki alırdım. Kişisel tercihim bu yönde olurdu. Ben şimdi arkadaşlar, siz belki sosyal medyadan beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ama bugün yedi Mayıs Cumartesi, inşallah bu videoyu yetiştirebilirsem akşama yetiştirmiş olacağım. Ee, bir sosyal medya deneyi yapıyorum. Tamamen kendi kendime ihtiyaç duyduğumu düşündüğüm için. Çektiğim, yayınladığım videoları paylaşmak haricinde Twitter, işte Facebook, Instagram falan hiçbir şeye girmiyorum. Ee, o nedenle böyle boşa vakit, e, normalde boş vakit harcadığım çok ciddi bir vakti kazandım. Bu videonun altına video ile alakalı sormak istediğiniz bir şey olabilir. Abi bu telefon niye yok ya da e, şu telefon hakkında ne düşünüyorsun, onu mu alayım bunu mu alayım gibi sorularınız olursa boş vaktim olduğu için, sosyal medyada harcayacak vaktim olmadığı için e, bol bol cevap vermeye çalışacağım. Bu videonun altına lütfen yazın. Ayrıca tavsiye ettiğim modellerle alakalı aşağıda bir satın alma linki var. Eğer o link üzerinden satın alırsanız bana da bir miktar desteğiniz olmuş oluyor. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenerek de yine aynı şekilde bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.